Söylediklerini düşündüm. Teşekkür ederim. O sözleri söyleyecek misin diye merak etmeyi bırakabilirim. Ve seni affedebilecek miyim diye. Çünkü artık biliyorum. Ben affedemem. Glenn çok güzeldi. Bir daha kimseyi öyle sevmeyeceğim. Gülüşünü hatırlayacağım. İyiliğini. Bana kendimi nasıl hissettirdiğini. Ama sana baktığımda tek görebildiğim kafasına inen o sopa. Yüzünden akan kanlar. Sesini duyuyorum. Bana seslendiğini. O ölürken senin onunla dalga geçtiğini. Yani seni affedemem. Oğlumu kurtardığın için minnettar olsam da, denediğini bilsem de, ben de deniyorum. Çünkü artık senden nefret etmek istemiyorum. O acıyı çekmek istemiyorum. Oğlum birinin beni böyle etkilediğini görsün de istemiyorum. Eni ve sen kalmak isterseniz yerinizi hak ettiniz. Ama bazı günler sana bakamazsam, seninle çalışamazsam, bunu arkamda bırakamazsam, nedeni bu.
Çünkü elimde sadece anılarım var. Glenn'i o şekilde hatırlamak istemiyorum.